Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu fiyata gerçekten almalı mıyım diye kafanızda soru işaretleri olduğunu biliyorum. Çünkü çok da normal bir fiyatı yok. Fiyatına gelirsek, ben İngiltere fiyatından bahsetmek istiyorum. otuz sekiz milim olan, yani ne kadar güncel bilmiyorum ama otuz sekiz milim olan üç yüz pound civarındaydı. kırk dört milim olan üç yüz on dokuz pound civarındaydı. Bu benim bahsettiğim, e, alüminyum olanı üç yüz pound civarı. Çelik kasa olanı beş yüz yirmi dokuz pound. otuz sekiz milim. Çelik kasa kırk dört milim olanı da beş yüz yetmiş dokuz pound civarı. Yani gerçekten şuna emin olabilirsiniz. Apple Watch serilerini gördüğümde ben hemen şöyle bir fikre kapılıyordum. Yok canım, çok pahalı. Ya gerek yok, ne gerek var? Yani bir saate o kadar para verilir mi? Kesinlikle bu kafa yapısındaydım ve böyle düşünüyordum. Ama bir gün alayım ya, bir bakayım hani ne olacak diye hani gerçekten merak uyandı bende. Teknoloji ürünlerinin fiyatları İngiltere'de daha uygun Türkiye ile kıyaslarsak. Yani siz de ayrıca tabii ki fiyatları araştırabilirsiniz ki araştırıyorsunuzdur da. Ben yine de şuraya bırakıyorum. Buradan böyle bir göz atın isterseniz. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Şu kenarı kırmızıysa cellular, kenarı kırmızı olduğu zaman sizin arama yapabilme, konuşma yapabilme imkanı sunuyor. Bunun da fiyatları farklı. Böyle özellikte olan var, bir de bu özellikte olmayanları var. Ve ayrıca bunun kenarları alüminyum ve bunun çelik olanı var. Çelik olanını genelde yani takım elbise giyenler, klasik kıyafetleri giyenler tercih ediyor. O yüzden benim için çok fark etmedi. Çok da gerek yok gibi geliyor bana. O yüzden alüminyum olan da yani yaklaşık bir, bir senedir kullanıyorum. Hiçbir şekilde paslanma, rengi atma, çizilme, hiçbir şekilde bir fark, bir şey görmedim. Yani telefonu evde bırakmanın keyfi gerçekten süper bir şey. Telefonu evde bırakıp saati koluma takıp yani rahat bir şekilde çıkmak gerçekten çok güzel bir şey. O yüzden iyi ki de denemişim, iyi ki de kullanmışım. <laughs> En sevdiğim tarafı bu. Çünkü her şeyim içinde zaten. Hani kartlarım, mailim, arama yapabiliyorum karşıdan arama. Hoparlörü de ayrıca gerçekten çok iyi.
Hoparlör sesi, yani çok rahatlıkla konuşabiliyorum zaten. Her şeyim zaten orada. Yani çoğumuz öyleyizdir. Telefonsuz dışarı çıkmak istiyoruz ya da spor yaparken aşırı bir rahatlığı var. Bunu kesinlikle buna eminim. Hani en, en emin olduğum yer burası. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram'ımı şuraya bırakıyorum. Eklerseniz sevinirim. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.